Gireceğiz. Adopt Me videosu hiç çekmedim ama Adopt Me çünkü benim çoğu hesaplarım kapanmıştı arkadaşlar. O yüzden ben şey yapmıştım, yani tüm hesaplarımdan kapandı ve hepsinden ben bayağı bir oynamıştım böyle. bin sekiz yüzlük ev almıştım. Böyle e, Red Panda vardı, Right falan. Ben onlar sonra silindi hepsi. <laughs> Bu arada isimlerimi çok saçma kaydettim biliyorum. Neyse şimdilik e, şöyle çıkalım. Trade Please ismim çünkü trade yapsınlar diye arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. E, bu arada Adopt Me'yi tavsiye ederim. Herkes oynayabilir. E, çocuklara da uygun ama tabii yazmayı bilmiyorsanız birazcık zor yapabilirsiniz ama yine de eğlenceli olabilir de. Bu arada burası bayağı bir boş. Şimdi burada benim şu anda e, Golden oynuyor. Yani diğer, yani Goblin K G <laughs> aynı zamanda ben oyun ismi değiştirdiği için. Arkadaşlar bu arada ben de isim değiştirebilirim ama isim bulamadım. Dur beni görmesin Ahmet şimdi. Çünkü e, Ahmet görürse beni kesinlikle, bu arada tuhaf konuştum. Ahmet gö- görürse beni kesinlikle arar. Bu arada oyun bayağı bir kasıyor. Aslında normalde kasmıyordu ama kasmaya başladı şu aralar. Ee, Trade atmayın ya. Trade mi attı daha demin? Evet, trade'ymiş. Ya ben birazdan Fly Ride. Aa, o çok iyi şey attı ya. Ama bu hesabımda pet mi yok ki? Keşke fly olan şey, ay fly ride demişim. Ride olan şeyimi verebilsem. Ay dur, bunu basmışım yanlışlıkla. Yani tabii ki de reddedersin. O kadar şeyim. Of. Abi ben çok noob şu anda hesabım. Tüm petlerim bu kadar henüz. Çünkü bugün başladım daha. Bence de reddet. Abi zaten ben şu anda right şeyi alacağım. En pahalısı. Bunu almayacağım. Bunu daha sonra kasarım. Şu an bundan alacağım. Bu şekilde arkadaşlar.
Aldık. Yalnız ben keşke bundan almasaymışım da dedim birazcık. İçim acıdı alırken. Arkadaşlar yarın bir ihtimal böyle ilk yayınımız olabilir. Yayın açılıyor mu şu anda benim abonemde bilmiyorum ama açılıyorsa yayın açabilirim yarın. Ee, yayın açarak böyle Adopt Me'yi kasabiliriz akşam. Ee, eğer bu videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa gelmeyi unutmasın. Yarın akşam yayın veya video yayınlanacak kesinlikle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben e, bu arada yani oyuna daha yeni yeni başladığım için hiçbir şeyim yok. Şimdi bir hemen bu arada şarjım bayağı sırf bunun için o kadar bir şey yaptım yani. Dur dur bir saniye. Çıksana, görev şeyi nasıl çıkıyordu? O kadar unuttum ki. Ha tamam. Şimdi birisinin yanına gidip trade yapıp bunu vermeye çalışacağım. Bakalım neye verecekler. Keşke şey alsaydım ya. Acaba alsa mıydım gerçekten en pahalısından? Bilmiyorum. Ay parti yolladılar. Reddettim yanlışlıkla. Trade dediğim be. Sen daha deminkisin değil mi? Ama bir saniye bir saniye. Arkadaş bir saniye. Ah kuzenim. İnşallah görmez. Çünkü direkt arar yani. Kimin kuzeni bu? Bir saniye. Şey vardı böyle. Hmm, ismi nedir? Hmm, ismini unuttum. Arkadaşlar böyle pet şeysini her şeyi verebilmek için. Ya burası değildi. Ben bu arada Adopt Me'yi kuzenime ben öğretmiştim yani. O oynuyormuş zaten herhalde, tam bilmiyorum. İlk beraber oynamıştık ama ama ben sonra <laughs> unuttum ne yazık ki. Keşke bırakmasaydım. Şu anda bir sürü ride petlerim falan vardı arkadaşlar. Bu arada Robux alacağım. Robux'umu yüz elli Robux'umu falan buna harcayabilirim. iki yüz Robux'unu falan. Çünkü çok eğlenceli bu oyun arkadaşlar. Ben zevk aldım yani. Bugün başladım ben de. Bugün başladım ve bu kadar pesim var. Bunlar var. Da ben nasıl verecektim onları? Bir saniye, nereden aldığımı unuttum. Bu arada hemen video kapanabilir her an. Pet Shop'tan da galiba, bir saniye hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Eski hesabıma yapmıştım ama e, sildim hesabımı çünkü benim bazı sıkıntılarım oluyordu o hesapta. O hesabı değiştirmem gerekiyordu. E, zaten e, Adopt Me'deki petlerimi falan Ahmet'e vermeyi keşke unutmasaydım da. Unuttum. Aa, burası da değil. Burayı daha bugün sabah geldim zaten. Ee, şehri ezbere bilmiyorum bu arada. Baya büyük olduğu için. O yüzden unutabiliyorum. Ay <laughs> Allah'ım, teleportladı. Arkadaşlar arama yazdım, inşallah aramaz.
Ararsa şu anda video çöp olabilir. Tabii kırpmazsam. Kırparsam bir şey olmaz. Çünkü ne diye kayıtlı olduğunu şey yapmamam lazım. Allah'tan bir de profil fotoğrafı yüzü değil Ahmet'in. Eskiden bir de profil fotoğrafı Ahmet'in yüzüydü. İsmini biliyorsunuz zaten. Bu arada ismim e, gördünüz zaten daha demin. Love alt tire kırk sekiz game. Kuzenim sayesinde böyle oldu ismim. Arkadaşlar ya neresiydi bir hatırlayabilsem keşke. Bu arada paramı geri böyle kasıp şey alacağım, Royale. Ne deniyor, neyse unuttum. Arkadaşlar bu arada bu yumurtalar çatlıyor muydu? Çatlamıyordu değil mi? Şöyle atacağım bir şuna. Şunun şeyi çok tatlı. Ben şu şeyi çok istiyorum. Bir saniye, neredeydi o? Ee, göremedim şu anda. Burada yok galiba. Ha, varmış. Şu. Gözükmüyor şu an. Aa, herkes şey atıyor. Ar- arkadaşlar galiba bunu istiyorlar ama veremiyorum. Dur bir saniye, nasıl yapılacağını unuttum. <laughs> Çok istediğim bir şey geldi. Hayır, bunu verebilirim onun için. Çok kısa hoşuma gidiyor. Lütfen hayır. Sosyal attı. Arama lan. Aramasın neyse. Arkadaşlar, aa, çok güzel şey varmış. Bebek arabası ama gereksiz. Oh my god. Ne oh my god? Hmm. Arkadaşlar bu arada ee, yaşımı öğrenseniz bir şey olmaz. O yüzden yaşımı söylemeyeceğim ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani ben küçüğüm yani, daha veletim <laughs> öyle söyleyeyim. Kendimi aşağılamış gibi oldum. Ha bakın şu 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 böyle dinozorumsu şeyden şeysinden. Bir de şunun üst kucağında he yokmuş. Onunkini istemiyorum. Ben ride veya Fly Ride. Tüm petleri seviyorum arkadaşlar. E, şekli falan şemali umurumda değil. Arkadaşlar şimdi benim matematik çözmem gerekiyor. Matematikten sonra büyük ihtimalle birazcık oynayabilirim. Ee, bayağı bir para kastım. Yarın da dediğim gibi canlı yayın açılıyorsa eğer, abone sınırı yoksa, e, canlı yayın açacağım. Aa, yaşı falan yükseldi herhalde. Bir şeyler oldu buna. Neyse. Ee, arkadaşlar bu arada şunu kısacağım. Bunun içinden hangi pet çıkacak onu da beraber keşfedeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben e, izninizle matematik testi çözeceğim. Ee, arkadaşlar bu arada şu unicorn'u şu şekilde çok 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 istiyorum, renk değiştiren böyle şeyinden. Hmm, ne deniyordu ona? Ne ondan? Ee, arkadaşlar neyse. Sizi kocaman öpüyorum. Video bu kadardı. Ee, arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ayrıca videomu e, paylaşabilirseniz eğer paylaşırsanız e, başkaları da keşfeder ve onlar da eğlenir. Yani benim kanalım eğlenceli buluyorum ben. Ee, sizler de eğlenceli buluyorsanız izleyin tabii ki, yani faydalanın. Arkadan ses geliyor olabilir. Arkadaşlar neyse, videoyu <laughs> artık en iyisi kapatmak. E, zaten matematik testi çözmem, ya çözeceğim ya çözeceğim. Çünkü bugün matematik çözmeyi unutmuşum. Neyse, bu sizi ilgilendirmez. Yani yanlış anlamayın şimdi. Neyse, kocaman öpüyorum size, bay bay.